Merhaba arkadaşlar. Bugün yakın dövüşte belirli teknikler var. Onları göreceğiz. Şimdi arkadaşımız çok güçlü birisi. <laughs> Triatloncu Kaan'ımız. Şimdi rakibinizle karşılaştınız. Bu tabii kavga hiç istenilmeyen bir şey arkadaşlar. Baştan onu mutlaka söylüyorum. Her videoda da söylemek zorunda kalıyorum. İlk izleyenler videoyu bizi sanki çok kavgacı böyle ediyormuş gibi izlenime geçiyor. Öyle bir şey yok. Gençliğimizde tamam çok yaptık ama belirli bir yaştan sonra bunu sadece savunma amaçlı kullanacağız. Tamam. Şimdi ben gözlüklerimi çıkartayım. Şimdi şöyle bir durum var. Gece bir hani Allah ver göstermesin de birisiyle karşılaşacak, kendinizi savunmak durumunda kalacaksınız. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi yakın dövüş dediğimiz şu. Şimdi rakibimizde yumruk mesafesinde durduğumuz zaman bunun bize yumruk vurma ihtimali var. Tamam mı? Rakibimize tık tık tık. Şimdi rakibimiz çok rahatlıkla bize yumruk vurabilir. Değil mi? Ne yapacağız? Ya rakibimizden vuruş mesafesinden dışarıda, yani geride olacağız, ya da rakibimizle mesafeyi kapatacağız. Doğru mu? Vuruş mesafesinden çıkmamız gerekiyor ilk başta. Ne yapacağız? Ya kaçacağız, uzaklaşacağız, vuruş mesafesinden çıkacağız ya da çok yakın olacağız. Burada iki tane seçenek kalıyor. Biz burada çok yakın mesafede ne yapacağımızı göreceğiz. Şimdi farz edelim rakibimiz bizden güçlü, bizi sarmaya veya yakamızdan tuttu. Tuttu. Biz yatıracak veya şey yapacak. Evet, yakamdan tut beni. Tuttuğumuz zaman güçlü olduğu için ya alttan ya da üstten şuraya bastırıyoruz arkadaşlar. Sadece ufacık bastırmamız yetiyor. Şuraya. Bak gösteriyorum. Şu bölge bastırıyoruz. Şimdi yap. Bak. Dedi kaçtı. Tamam. Bu püf noktalardan bir tanesi. İkincisi yine yakın mesafeye gir bana. Şu şekilde alacağız. Şuradan kaburgalarına, tamam mı? Şu şekilde kaburgalarına sürteceğiz. Şimdi tut yakamdan. Gülmene gerek yok. Tamam.
Güldürüyor ki o.
Siz anladınız, tamam mı? Şimdi buradan bu şekilde yapıyoruz. Buradan kaburgalarına sürtüyoruz. Eğer adam çok güçlü. Sarıl bana mesela. Adam belimden sarıldı. Değil mi? Sarıl sarıl iyice kır bu kaburgalarımı kırma. Biz de buradan, tamam mı? Buradan kaburgalarla yine sarıl.
Tamam mı? Buradan kafayla giriyoruz arkadaşlar. <laughs> Tamam mı? Kafa atıyoruz. Böyle böyle. <laughs> Kafa atıyoruz. Zaten şu mesafeden güreşiyle kaldırdığınız zaman zaten yatıracaktır yere sizi. O yüzden de biz de rakibimizle arayı kapatmaya çalışıyoruz. Eğer gücümüze güveniyorsak tabi alacağız buradan şey yapacağız da yani yapamazsınız. Şimdi yakın mesafede bu şekilde. Şimdi yakın mesafeye giremedik. Rakibim bana yumruk vur. At. İyi sağlam vur. Hızlı. Tamam. Bu şu hareket. Şimdi diğer koluna vurmaya çalış. Bu kroşeye karşı yapılan iç blok arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne kadar hızlı atarsa atsın ben bloğumu alırım. Tekrar dene. Tamam oğlum sen hızlı at biraz.
Ya. Hızlı acı acıya bak.
Tamam. Ha. Neyse bu iç bloğumuz arkadaşlar. Bir de direkt yumruğa karşı dış blok var. Direkt yok böyle. Evet. Tamam. Bu da dış bloğumuz. Tabi bundan birinci seferde ikinciyi attırmıyoruz. Mesela at yumruk direği.
Ha.
Hemen çıkartıyoruz, tamam mı? Bir tane daha at direkt. Sen üstüme geliyorsun zaten kaçacağım belli ya.
He.
Anladın mı? Şimdi bir daha at. Şimdi bir daha. Tamam. Yani şu şu. Bir daha at. Tamam bir daha at. Tak. Buradan girişimizi yapacağız. Tabi bunları yapmak sizin için kolay değil. Çünkü herkes yumruk yemekten korkar. Ama siz korkmayacaksınız. Yumruğunu alacaksınız rakibi. Rakip yumruk attığı zaman at yumruğunu. Üstüne gideceksiniz, tamam mı? Yani o vurursa vursun. Sen aradaki mesafeyi kapatıyorsun. Ben ne yaparım? Sen at yine yumruğunu. Bu bildiği için kurnaz gırtlağına sarılır.
<laughs>
Tamam, çok tehlikeli arkadaşlar. Biliyorum da yapacak bir şey yok. Ben de otomatiğe bağlandım şu an. Mecburen salla yumrukla gel bana.
Abi ben de otomatiğe bağladım.
Mecburen gırtlağını alıyorum. Şimdi bunu yapmayın tabii, ben tasvip etmiyorum. Bunu yapmayın. Ne yapabilirsiniz? Hayalarına vurabilirsiniz. İşte bu <laughs> şimdi arkadaşlar bu teknik nasıl, nereden geliyor? Ben size şöyle açıklayayım. İki fake atıyoruz. İki fake bir vuruş. Şimdi nasıl yapıyor? Tamam mı? İki fake bir vuruş. Bu buradan geliyor asıl. Şimdi buradan fake atıyorum. Buraya fake atıyorum. Buradan vuruyorum. Tamam. Ayağımı da buradan yana doğru çevirmiş oluyor. Ne yapacağız? O bilse de bak bildiği halde bile karşı koyamaz buna. Tamam. Hayalarını buradan geçiriyoruz. Ha, doğru bir şey mi? Değil. Yapacak bir şey yok.
Bayağı kötü.
Bu kavga. Onun benim anamı alacağını onun anası alsın hesabı. Tamam. Çünkü sonuçta dövecek yani. Benden daha güçlü birisi. Yiyecek beni yani. O yüzden de yapacak bir şey bırakmıyor bana. Evet. Şimdi tık tık fake gösterdik. Tık çaktık tık çaktık tık çaktık tık. Tamam.
Burada bu hareketimizde bitiriyoruz. Bacaklarına, kaval kemiğine girme olayı yakınlarda, yakın dövüşte pek tasvip ettiğim bir şey değil arkadaşlar. İki ayağınızı da yerden kesmemeniz benim için daha iyi. Ayaklarınızı yerden kesmeyin. Dediğim gibi yakın dövüşlerde ayaklarınızı mutlaka yere sağlam bassın. Şey yapmanıza, kaldırmanıza gerek yok. İkincisine ne dedik? Yakın dövüşlerde mide dedik. Üçlü vuruşumuz var dedik. 1, 2, 3. Değil mi? Şimdi ben size çok güzel bir taktik daha göstereceğim. Bu karşı tarafı yanıltmak için yapılıyor. Bu. Kung Fu'da zaten Kung Fu yapanlar bilecektir bunu. Mutlaka şu hareketi çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk? Bu hem ayağı fake gösteriyoruz, hem elimizi fake gösteriyoruz ve direkt mantığı dalıyoruz. Tamam. Bunu bu şekilde de yapabiliriz. Bak. Lang diye de yapabilirsiniz. Rakip yapacağınız hareket yok. Tamam. Ben rakibe göre mesela hesaplayabiliyorum nerede ne yapacağım ama siz baştan hesaplayamayabilirsiniz. Hareketleri ezberleyin, deneyin, tekrar edin ve rakibe tık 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 girmeye çalışın. Zayıf yerleri ne dedik? Mide boşluğu dedik. Tamam. Mide boşluğuna nasıl girebiliriz? Onu da göstereyim. Mide boşluğuna tık tık tık. Bu şekilde de girebilirsiniz. Tabi bacaklarımızı o kadar açmıyoruz arkadaşlar. <laughs> Geri kaçtığı için açıyorum. Tamam.
Normalde de geri kaçacak ki adam.
Normalde kaçamaz.
Nasıl?
Şimdi bir de yakın dövüşlerde şu var, herkes guard pozisyonunda yumruk vurmaya ya da şey yapmaya çalışıyor.
Ya.
Tamam. İyi de sen her zaman guard pozisyonunda olmayabilirsin. Şimdi biz ne yapıyoruz günlük antrenmanlarda? Bu şekilde çalışıyoruz değil mi? Neden? Düz de durabiliriz. Ben şimdi ayağı sağ ayağım veya sol ayağım. Ben düz de durabilirim. Buradan düz de yumruk çıkartmak zorunda kalırım. Değil mi? Buna da çalışacağız arkadaşlar. Bunun antrenmanını da yapacağız. Şimdi biz direkt vurduğumuzda rakibe pek bir nasıl diyeyim öldürücü bir darbe ya da yıkıcı bir darbe yapamayız. Bu sadece rakibe kaşır belki de yani. O yüzden rakibe sağlam yerinden vurmamız gerekiyor. Tamam. İşte ben ne diyorum mesela? Tık. Mesela buraya ya fazla çok şiddetli değil. Bak gırtlağa karşıyım arkadaşlar. Benim otomatikman kayıyordu. Siz de yapmayın. <laughs> Tamam mı? Şimdi bu arkadaşı ne kadar suratına vursak suratı dağılacak. Burun burun kaş göz kalmayacak. Bu da bize ileride problem olur. Rakibi etkisiz hale getireceğiz. Kaçabiliyorsak kaçacağız. Adam bizden güçlüyse kaçamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Evet, size soruyorum. En güzel yer mide boşluğu arkadaşlar. Bu mide boşluğunu değerlendireceğiz. Mide boşluğunu değerlendirdikten sonra işimiz daha kolay. Evet, şimdi saldır bana.
Saldır. Evet, saldır. Evet, saldır. Evet. Ne kadar da gelse mide boşluğunu bir şekilde gömeceğiz arkadaşlar. Yüzümüze darbe alsak da almasak da şeyini yapacağız. Üstüne geç gideceğiz. Vuracağız. Bunun yapacak bir şey yok. Zaten kaçmaz da. Şimdi öyle şeyine kaç.
<laughs> Yani.
Tamam mı arkadaşlar? Ne yapacakmışız? Mide boşluğunu mutlaka değerlendireceğiz. Ve dayak yemekten kurtulacağız. Ya da mide boşluğunu vurup kaçacağız. <laughs> Tamam mı? Amacımız burada bağcıyı dövmek değil. Yakın dövüşlerde şu an için anlatacağım bu kadar. Fazla uzatmayalım konuyu. Daha farklı ayrıntılarda. Baştan burayı unutmayın arkadaşlar. Çok zorda kalırsanız, eğer size çok şey yaparsa buraya bu şekilde baskı yapabilirsiniz. Göstereyim ben. Şu şekilde yeterli. Tamam. Rakibinizi etkisiz hale getirecektir. Kaan'ıma da oğluma da teşekkür ediyorum. Katıldı <laughs> bizim şeyimize. Biraz hırpalandı ama tık tık tık. Tamam. Hepinize çok çok kolay gelsin. Görüşürüz. Hoşça kalın.